Öncelikle burada olup heyecanıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerle otuz altı haftayı birlikte geçirmeyi planladım. Bu da benim ilk haftam. Hoş geldiniz. Bu videoda ne kadar heyecanlı <laughs> olduğumu, ilk günün ne kadar heyecanlı geçtiğini siz de görmüş olacaksınız. Resmen ilk defa hastaneye girdiğimde <laughs> Ela'nın hastaneye girdiği sahnedeki gibi hissettim. Onu da buraya koymak istedim bu arada.
Kendi alanınızda ihtisas yapacak, bir süre tüm cerrahi bölümlerde eğitim görecek ve çalışacaksınız. Burada geçireceğiniz bu yıllar hayatınızın en güzel ve en
Bu duyguyu sınıf arkadaşlarımın da yaşadığına eminim. Çünkü diğer tıp fakültelerinden farklı olarak temel bilimler derslerini biz hastanenin içinde görmüyoruz. Bizim Haydarpaşa'daki kampüsümüzde eğitim veriliyor biliyorsunuz. Şimdi staja başladığımız için hastane ile böyle derslerin iç içe olduğu ilk dönemdeyiz. O yüzden hastanenin ilk günü içeriye girdiğiniz zaman sabahın sekizinde hastalar ve siz donup bir bakıyorsunuz gerçekten burada mıyım diye. İlk gündü diye sanırım çok üzüldüğüm bir gün <laughs> oldu. Çocukları görüp, hastaları görüp bayağı üzüldüm. Derse gelecek olursak pek bir ders işlemedik. Full kayıt kısmıyla uğraştık. Belgeleri getir götürle uğraştım sabah sekizden saat bire kadar neredeyse. Yemekhaneye uğrama fırsatım oldu. Ardından sabahki dersi öğlen gördük. Klasik tıp fakültesinde ilk verilen ders tabii ki anamnez ve fizik muayenedir. Kaçıncı sınıfta olursanız olun. İlk gün bu eğitim her zaman verilir.
Normalde derslerimiz sekiz buçuktan saat on ikiye kadar e, sınıfta ders anlatılıyor. Ondan sonra öğlen bir ile dört arasında da hastaları ziyarete gidiyoruz. Bazen polikliniğe, bazen servise, bazen acile. Hastaneyi genel itibariyle beğendim ama pandemi sonrasında kantin birçok hastanede olduğu gibi kapatılmış ve bir daha da açılmamış. O konu bayağı sıkıntı. Yanımızda yemek getirme sıkıntısı yaşıyoruz. E, yemekhanenin yemekleri de birazcık az geldi bana. Doymuyorum. <laughs> O yüzden yanımda getiriyorum çayımı vesaire. Bir diğer sıkıntı ise kıyafetlerimizi değiştirmeye bir yer yok. O yüzden hani Scrubs'la gelsek ayrı bir dert, gelmesek ayrı bir dert. Lavabo var bir tane doktorlar için. O da üstümüzü değiştirmek için pek uygun bir yer olduğunu düşünmüyorum. Şimdilik böyle gidip gelmeye karar verdim. Bunlar dışında hastaneyi çok beğendim. Temiz ve güzel. Ve haftanın ikinci gününe de Scrubs'ımı giyip gitme kararı aldım. Yazın geç kalkmaya o kadar alışmışım ki sabahları kalkmak resmen çok büyük bir eziyet oluyor. Ama yavaş yavaş alışmaya başladım. Bugün artık normal bir şekilde derslerimiz sekiz buçukta başlıyor. on ikiye kadar devam ediyor. Benim yolum çok uzak. Bir buçuk saatlik yol gidiyorum. Yolda da sıkıntıdan ders falan çalışıyorum. Hevesle aldığım çantam kirlenmiş bu arada. <laughs> Bu rozet de benim çocukluğumun çizgi filmi. O yüzden taktım. Burası da size bahsettiğim meşhur doktor <laughs> lavaboları. Asistan doktorların e, odası var. Onları hem intern hem de stajyer doktorlar kullanıyor. Bugün hoca fizik muayeneden biraz bahsetti ve öğlen hastaya bakmaya servise çıkacağız. Sınıfımız yaklaşık yüz kişiden ibaretti. yirmi beşer gruplara bölündük. Yani dört gruptan ibaret. Ben A grubundanım. Her grup başka stajlarda bulunuyor. A grubu dahiliyede, B grubu atıyorum bu arada pediatride vesaire. O yüzden bazı arkadaşlar ayrıldı. <laughs> Şimdi benim staj grubumda da yirmi beş kişi var. Bizler dahiliyede eğitim görüyoruz bu dokuz hafta. Burası bizim sınıfımız. Burada ders görüyoruz. Poliklinik hastalarının doktor girişi sağ tarafta, doktor odaları sol tarafta oluyor. Bizim oda da orada. Yemekhanenin bugünkü menüsü de bu şekildeydi. Doymadığım için tabii ki kendi yanımda getirdiğim yemekleri de yedim. Yemekten sonra da öğle arasını bahçede geçirdim. Sohbet falan, değişiklik olsun diye. <laughs> Burada tam bir doktorlar sahnesi çekiliyordu resmen. Hoca önde ve öğrenciler arkadan böyle toplu bir şekilde hastaneye geziyorduk. Herkes bize bakıyordu. Hoca da bize dahiliyeye gezdiriyordu daha doğrusu. Toplu bir şekilde hepimiz işte üçer gruplara bölünüp servise çıktık. Hoca her üç gruba bir tane hasta verdi. Hepimizin görevi ona verilen hastadan anamnez almaktı. Hastalarla çok güzel konuştuk, sohbet ettik. Çok güler yüzlü insanlardı. Ayrıntılı bir anamnezden sonra günü bitirdik.
Yedek. Yine günün sonuna yaklaşıyoruz.
Hastanenin karşısında kocaman bir A V M olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Kahveni, yemeğini falan yiyip o şekilde çıkabiliyorsun.
Metro neredeydi? Ha burada gel. Araba geçti bence. <laughs> Ya ne kalktı? Burada. Kameraman kendini çok kaptırdım bak. Araba çok güzel değil mi? Oh. Isırma ısırma. <laughs> Yiyordu beni. Bir bir tane daha olsa mıydık ya?
Eve dönmeden hastanenin önünde bir resim çektireyim dedim. Instagram'dan takip edenler zaten görmüştür.
Manyak gözü.
Burada kameramana nasıl çekmesi gerektiğini öğretmeye çalışıyordu.
Hadi bakayım. Yoksa belin de görünüyor. Yok tarafa gel. Allah rahat olsun. Gel.
Bu büyük.
Hmm, geliyor. Tamam. Şuraya bak buraya. Buraya baksana.
Ya ben
Evet, bugün üçüncü güne girdik ve artık dersler ağırlaşmaya başladı. Çok fazla konular var. Artık bunu anlamaya başlıyoruz. <laughs> Dersten sonra yemeğimi ve kahvemi içiyorum. Ama yine öğlene kadar sadece ders olduğu için eskiye göre biraz daha az konumuz var. Ama yine kolay değil yani. Sonra gittim bardağımı yıkadım. Onu gösteriyorum. <laughs> Herkes araya çıkmışken sınıfımızı bir daha size göstermek istedim. Minik ama çok tatlı bir sınıf. <laughs> Bir amfi kadar büyük değil ama rahat bence. Sadece oturacaklar çok rahat değil. Eşyalarım sığmıyor. Eşyalarımı göstermeden geçmeyeyim <laughs> dedim. Gördüğünüz gibi eşyalar burada ama benim oturacak yerim yok. Şimdi de servise çıkacağız. Dün baktığımız hastaların bu sefer de fizik muayenesini yapacağız. Ama sorun şu ki benim hastam taburcu olmuş. <laughs> O yüzden yeni bir hasta alacağız. Tekrar anamnez alıp sonra fizik muayenesini yapacağız. Yorgunluktan dağılmış saçlarımı topladığıma göre servise çıkmaya hazırım. Biliyorsunuz ki biz dahiliyedeyiz ve dahiliyenin birçok alt dalı var.
Özlem çıkmasın diye.
Şimdi iç hastalıklarında yirmi beş kişiyi üçer gruplara ayırıp hepsine birer hasta verdi hoca. Burası da dinlenme alanı ama kapısı kapalı. Çok garip bir <laughs> şekilde sadece çektim ve çıktım. Hastanın bilgilerini aldıktan sonra, deftere not aldıktan sonra toplandık ve kendi aramızda tartışmaya başladık. Tabii ki yanımızda asistanlar da vardı. Onlara merak ettiklerimizi sorduk falan. Bu şekilde odalara giriyorduk. Hemen çektim.
Ve sonra da meşhur asansör ve cam fotoğraflarını çekindikten sonra günü bitirmeye hazırız. Tabii ki bizden aşı belgesi de istedikleri için aşı olmaya gittik ve aşımızı olduk. Karneyi de alıp gösterdik eğitim birimine. Birinci haftamın dördüncü gününde herkese günaydın. O kadar kahvesiz ve çaysız kaldık ki aklımıza yeni bir fikir geldi. Ben yanımda kettle aldım. Bazı arkadaşlarım bardak, bazıları şeker, çay, kahve getirecekti. Ve bir çay içme alanı oluşturma kararı aldık. Çünkü kantinimiz yok ve otomat var. Otomat da çok pahalı. Onun yerine niye böyle bir şey yapmıyoruz dedik. Gördüğünüz gibi birkaç bir şey hazırladık. Ama yarın daha hazır halde olacak. Bugünlük biraz eksiklerimiz var. Ders olarak da kardiyolojinin bazı konularını işledik. Çok ayrıntıya girmiyoruz. Dahiliyenin bilmesi gerektiği kadarını öğrendik. Onun dışında ders arasında, e, yapmam gereken bazı konferans için hazırlıklar vardı. Herkes çıktıktan sonra sınıfta ben onunla ilgili araştırmalar yaptım. Ve derste not alırken ne kadar kötü yazdığımı size de <laughs> göstermek istedim. İşin kötü tarafı tekrar yaptığım zaman ben de okuyamıyorum. Ve dersteyken bütün çağrıları duyabiliyorsunuz. Mavi kod çağrısını bile sınıfta otururken duyduk mesela. <laughs> Ve yine öğle arası manzaralı yemekhanemizde yemek yemeye geldim. Bugünkü menümüz de yani güzeldi, beğendim. <laughs> Yedim yani, yiyebileceğim şeyler vardı.
Evet, sonunda asansörü tek başına yakalayabildim. Bu arada basmam mı gerekiyor? Yok. Hala çözemedim bu arada. <laughs> Şu an karşı binaya geçeceğim çünkü oradan eşyalarımı almam lazım. Dersimiz orada işleniyor. Burası yemek katıydı. Yemekten dönüyorum. Birileri gelecek.
Bu deftere servise çıktığım zaman hastanın şikayetlerini yazıyorum.
onuncu kata gidebilmek için kart basmamız lazım. Onaylanıyor. Sonra ona basıyoruz. Bazı katların izni gerekiyor. Cümleyi kuramadım. Şu an polikliniğe gidiyorum. İç hastalıklarının. Yine hasta tartışması yapacağız.
Bozuk aletle tansiyon ölçmeye çalışıyoruz.
Özlem yakalı kartı çok komik gülüyor bana.
Burada yine aldığımız hastanın bilgilerini karşılıklı tartışıyoruz. Kütüphaneye gelip hastalarımızı tartışmaya başladık. Çünkü bir dahaki derste hocaya sunacağız. O yüzden hazırlık yapıyoruz.
G G T S yüksek. Evet. Şey vardı bir de, ha, trombositopenisi vardı. Kaçtı? yirmi bindi. Ha, bir de kız kardeşi karaciğerden vefat etmiş. Ee, babası da. Evet. Sen melanosu yok. Ameliyat olarak da değerlendirildi.
Saat dördü geçtiği için poliklinikler kapandı ve hastalar gitti. İlk defa bu kadar boş görüyorum burayı. Normalde etrafta hastalar olduğu için çekmek istemiyordum. İnsanlar rahatsız olur diye. Şu an boşken size bir ortamda çekeyim dedim.
Eve gidiş ve kapanış. Perşembe gününü de bu şekilde kapatıyorum.
Evet, birinci haftanın son gününe gelmiş bulunmaktayız. Ve bu sefer daha hazırlıklıyız. Güne kahveyle başlıyoruz. Sınıfta el birliği olmak buna denir.
Bizim arka taraf olabilir.
<laughs> Çok iyi oldu bu. Bu da bizim dolaplarımız. Adımı yazdım. <laughs> Tek yazan da benim bu arada. Şimdi gidip ders dinleyebiliriz. Burası bizim odalarımız. Gördüğünüz gibi camlı olduğu için üstümüzü bile değiştiremiyoruz. Buradan direkt sınıfa doğru gidiyoruz. Sınıfa buradan giriliyor. Sol taraftan giriş var. Buradan yani.
Şimdi ay kilitledim mi kapıyı, kilitledim. Şimdi de birazdan acile gidiyorum. Onkolojiye girdim. Biraz klinikte durduk, poliklinikte. Sonra üst kata çıktık. Kemoterapi alan hastalarla ilgilendik. Bu şekilde.
Nöbetin bilmem kaçıncı saatindeyiz. Artık uykumuz gelmeye başladı daha doğrusu. Dahiliyenin acilinden sonra çocuk acile gidelim dedik. O kadar çok, e, hasta vardı ki salgından dolayı.
Çıkmak istersen. Evet, kanalımızın güzel kızı. <laughs> Diğeri de burada.
Ay tipime bak. Belli bir saatten sonra hasta sayısı çok çok aza indi ve biz de çay içip kahve içip sohbet etmeye karar verdik.
Afiyet olsun kızlar. Kettle'ımız var. Yemeğimiz dolu ama şu an bunlar da. Sosis yiyorlar. Hotluk. Hot. Kaç tane çocuk gördük?
otuz kırk. Ben yüzlerce gördüm.
Ben daha çok gördüm aynen. Daha erken geldi.
Ben de iki yüz falan.
Hayatımdaki çocuk kontenjanını bugün doldurmuş bulunmaktayım.
Hı.
En üzüldüğüm şey çocuk cerrahının olmaması oldu.
Hı.
Buradaki üzüldüğüm şey acile gelen bir çocuk hastanın, e, Allah'tan acillik bir sorunu yoktu ama, e, yakın bir dönemde ameliyat olması gerekiyordu. Sorun şu ki doktor aileye dedi ki, e, çocuğunuzun yakın bir zamanda ameliyat olması gerekiyor ama maalesef ülkemizde çocuk cerrahı sayısı çok çok azaldı. Olanlar yurt dışına gitti tabii. E, tercihlerde de çocuk cerrahisi yazan yok. Çünkü şartlardan dolayı. Babası da dedi ki e, ne yapacağız o zaman? Özele gidebilirsiniz. Özelde bulabilirseniz olabilir ama devlette bulamazsınız. Bir iki tane var, onlarda da randevu zor dedi.
Küçücük bebiş böyle boynunu bükerek gitti. Çok üzüldüm ona.
Torsiyon değildi de. Torsiyon mu? Gördünüz mü başka?
Evet. Öyle zaten yani Doppler'e gitti. Orada anlamışlar ama çocuk şey ağrıyla geldi. Bizimki birisi torsiyon değildi ama torsiyon testi.
Aynı çocuktan bahsetmiyoruz.
Yok, aynı çocuk değil.
Aynı çocuk değil. Bize torsiyon değildi.
Şey, birisinde nistagmus vardı hocayla yani beraber görüyorduk hepimiz. Sen gördün mü?
Hmm, gördüm.
Nistagmus gördün mü? Kadın nöroloji falan hiç görmedim. Belgin Hoca, Aygül ikimiz. Hep enfeksiyon gördüm ben.
Evet.
Evet, yüzde doksan enfeksiyon, bakteriyel enfeksiyon. Yok, viral enfeksiyon bizde.
Bye bye. Görüşürüz.
Hep geliyor.
Bir şeyler görüyorsun değil mi? Görmez miyim peki? Bak şimdi bunu görüyor musun? Bunun ikiye görünüyor bu.
Sırada ben varım. Ben varım.
İskambil'e gittik.
Ve geçen sordu bana, git dolandırılır mıyım?
Geçen
Ben sana dedim dolandırılırsın. Gittin de dolandırıldın.
İki kere.
Kaç ödedin söyle.
Beş yüz.
beş yüz lira verdi.
Beş yüz elli.
Ama iki kere aldım.
İki kere. Yani bir e, aşk falı.
Benden sonra iki kere gittim bir de.
Aşk falı neydi?
Aşk falan.
E, İsmi bu isim bir özel bir isim vardı.
Gittin Türk mü? Falcı.
Evet. İkinci ama Azerbaycan'dı.
Kız ünlü olması lazım.
Evet ben.
Artık sabah oldu, metrolar açıldı. Bizim de eve gitme saatimiz geldi. <laughs> Bu şekilde burayı artık terk ediyoruz. Hafta sonu oldu ve bir haftayı da geride bıraktık. Artık alıştım desem inanır mısınız? <laughs> Koridorları gezerken daha az kayboluyorum. Ve sabah karşı her zamanki gibi yamuldum. Saçım <laughs> başım dağıldı. Ama gerçekten bir haftanın yorgunluğu var üstümde. Buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.